Evet arkadaşlar, Ankara'dan herkese selamlar, saygılar. Ankara Ücret Köyü'ndeyiz. Bahçemiz Chandler Bahçesi arkadaşlar. Bu sene ikinci yaprak yaşında diyebilirim. Şu gördüğünüz ağaçlar büyük olduğunu aldanmayın. Bu sene bahçemiz iki yaşında arkadaşlar. Geçen sene burada dört metre yaptıklarımız vardı. üç metre yaptıklarımız vardı. Geçen sene e, onlardan üç metre dört metre yaptıklarımızdan bu sene Mart ayında tepe kesimi yapıp şu gördüğünüz anadallarımızı bazılarından almıştık. Evet, bazıları zayıf gelişmişti. Onları tekrar sert kesim yaptık. Bu sene tekrar büyüttük onları ikinci senesinde. Ama dal aldığımızda çoğunlukla görüyorsunuz zaten. Biraz sonra gezdireceğim ben sizi. Bu gördüğünüz ağaçlar, fidanlar iki yaşında diyebilirim arkadaşlar. Çoğu da bizim kendi fidanlarımız bunlar. Onu da söyleyeyim. Bunların çoğu bizim kendi fidanlarımız. Evet, şöyle bahçeye bir gezelim. Şimdi biraz fidan kalitesine göre de mesela değişebiliyor. Şimdi şu gördüğünüz arkadaşlar şu ağaç. Şu gördüğünüz ağaç arkadaşlar iki yaşında bakın. Yanlış söylemiyorum. İkinci iki yaşında. Şu gördüğünüz, şu gördüğünüz ağaç iki yaşında. Hatta orada ceviz de gözüküyor herhalde. O gördüğünüz iki yaşında. Belki hatırlarsınız, Mart ayında ben burada tepe kesimi yapmıştım bu, bu fidanlarımıza. Hatta o videolarda var. O zaman bunlar küçücük. Yani böyle gövdeler çok zayıftı. Küçücük bir fidandı ama bakı iyi bakılırsa, güzel bakılırsa, bitki besleme iyi olursa bu şekilde de gelebiliyor iki yaşında. Onu da söyleyeyim. Cevizlerini görüyorsun değil mi Bahadır? Cevizler de var. Ama tabii iki yaşındaki ağacın cevizin o kadar kıymeti yok. Ama bunlar iki yaşında, onu söyleyeyim. Şimdi bu da iki yaşında. Normalde e, bir Türkiye standartların böyle diyebiliriz. iki yaş bu şekilde olabiliyor. Bakın bu da iki yaşında. Hatta ceviz bile ne tutmuş yani şu meyve dalları ceviz tutmuş. Görüyorsunuz birer tane, ikişer tane ceviz oranları bile ne var. Bu da iki yaşında, onu söyleyeyim. Yani bu da iki yaşında. Şunu da iki yaşında. Şu gördüğünüz bütün burada ne varsa iki yaşında arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok rahat bir şekilde söyleyeyim. Bunlar iki yaşında. Geçen sene bunlar çok güzel büyümüştü. Bunlardan tepe kesim yapıp dal almıştık. Seneye de bunu şimdi güzelce tekrar budama yapacağız. İşimize gelen dalları bırakacağız. Ana hatlarını inşallah öbür sene oluşturacağız. Bunlar iki yaşında. Şunlar büyümeyenlerdi. Bunlar da maşallah var. Bu sene artık bunlar da artık şöyle söyleyeyim, artık Tepe kesim yapmıştık biz bunlardan. Bakın şuradan yapmışız. Şuradan bir tepe kesimi yapmışız. Yani şurası. Buradan bir tepe kesimi yapmışız iki kırk gibi. Evet, bunlar meyveye durmuş. Meyve dalı yapmış. Hiç önemli değil. Zaten şu dalları biz yeniden kesim yapacağız. Dediğim gibi alacağımız ana dallar olacak. Mesela şurada çatal, çatal yapmış. Bu arada şunun birini kes gel. Bunu bekle, yani bahara beklemenin bir mantığı yok. Şunu kes birini. İşte onu aldık. Daha şu biraz daha nasıl anlatayım, sertleşir. Biraz daha kalınlaşır. Her ne kadar sezon sonu da olsa bunlar büyümesi devam ediyor. Yani kök kışın bir yerine çalışır. Onu unutmayın. Ağaçlarda uy-, uy-, uyku diye bir şey yoktur. Evet, üst taraf uyur ama kökler daha devamlı her zaman çalışır. Hatta şuna da şahit olursunuz. Bu yaştaki ağaçlarda, fidanlarda yaprak dökülse bile ne, yani kışın baktığınız zaman şu dokuların hafif hafif böyle kalınlaştığını hissedebilirsiniz. Yani kök hiçbir zaman durmaz. Kök devamlı çalışır. Devamlı faaliyet halindedir. Tabii bunun da dinlenmeye ihtiyacı var. Belli bir saat dinlenmesi lazım. Sonbaharda uykuya geçiyor ama kök hiçbir zaman uyumaz. Onu söyleyeyim. Yani kök devamlı çalışır. Ama onun çalışması için de e, bahardan başlayacaksınız. Sonbahara kadar güzel bir bitki besleme yapmak zorundasınız. Bunun da belli bir ihtiyaçları vardır. Onları da vermek zorundasınız. Onu verdiğiniz zaman sıkıntı yok. Bunlar her türlü size çalışır. Şimdi şurada bunlar da bizim, dedim ya, bunların çoğu bizim kendi fidanlarımızdı. Evet. Şunun birini al istersen Bahadır gene. Şunun birini al. Şunu al. Çatal bırakmayın. Bu yani çatal bırakmayın bu şekilde. Şimdi dediğim gibi bahar ayında biz geleceğiz. Şu gördüklerinizden tekrar sert kesim yapacağız. Ana dal oluşturacağız. Bu sene tepe kesimi yapmıştık. Aslında bunların ayıtlanması lazımdı. Ama işte biz de çok yoğun çalışan bir insanız. Fazla bahçelere gelemiyoruz. Bahçe sahiplerine bunları tembih ediyoruz ama işte maalesef onlar da bazen gözden kaçabiliyor. Aslında şu dalların, şu dalların bu sene olmaması lazımdı. Tek tek büyümesi lazımdı bunun. Tek olarak büyümesi lazımdı ki seneye biz bunun tepe kesimi yapıp ana dal almamız lazımdı. Bu sene ikinci senesinde. İkinci senesinde bunlar. Bunlar ikinci senesinde ama şimdi görüyorsunuz yani ağaç şekline gelmişler de var. Şimdi şunların aslında bakın bu meyve dalı yapmış durmuş. Bak bunu buna ben müsaade etmezdim bu bahçeye gelseydik. Gelmedik. Maalesef gelmedik. Şu meyve dalların olmaması lazımdı. Şu ana gövden daha güçlü olması lazımdı bizim için. Biz bunu öbür sene tepe kesimi yapardık. Çok güçlü bir şekilde ben bundan ana dal oluştururdum. Ama şu şunlar meyve dalı yapmış maalesef. Meyve dalı yapmış. Ağacın gelişimini de işin gerçeği durdurmuş.
Şu bu sene mesela şimdi fidanın biraz zayıf. Gör, görüyorsunuz yapı olarak biraz zayıf. Ama bundan da tepe kesimi yapıp öbür sene yedi tane ana da çok rahat alabiliriz. Evet, şöyle gezelim bahçeyi. Yukarı doğru gidelim. Bunlardan tepe kesimi yapmıştık. Dal, dal alalım demiştik. Evet, her ne kadar da birkaç tane dal yaptıysa şunlar zayıf kalmış. Şunlara tekrar bahar ayında sert kesim yapacağız. Bunlar meyveye durduğu için bu şekilde olmuş. Eğer bunlar zaten meyveye durmasaydı bak şu dallar şu dallar gibi olurdu. Meyveye duran dal büyümez. Onu unutmayın. Bu, bu türdeki dallarınızda ceviz olduğu zaman hemen koparacaksınız. Koparmadığınız zaman iki tane cevizle çalışır. En fazla on beş sürgün, on beş santim sürgün yapar, bu şekilde durur. Onun sana gitmez. Ona çok dikkat edin. Bu tür ağaçlarda ikinci yaşlarda, biraz da ikinci yaşlarda ceviz alacağım falan diye uğraşmayın. Olan cevizi koparacaksınız. Şimdi evet, bunlar geçen sene Bahadır'la biz geçen sene diyorum. Şuradan mı vurmuşuz Bahadır? Evet, şuradan kesim yapmışız. Bak dikkat edin. Bilmiyorum kamerada çıkmayabilir de. Şuradan bir uç kesimi yapmışız. Geçen sene bu üç metre dört metre vardı. Evet. Bu gördüğünüz şu ağacımız bu sene ikinci yaşında. Yani yanlış anlamayın. Bunlar ikinci yaşında. iki yaşında. Sadece iki yaşında yani. Tabii gelişmeyenler var. Ama şimdi şöyle gelişmeyen var derken bunlara göre zayıf olanlar var. Yoksa normalde biz ikinci sene bunları dediğim gibi sert kesim yapıp tek ara gövde üzerinde tekrar büyütüyoruz ama geçen sene biz bunları üç metre yapmışız, dört metre yapmışız. Tepe kesimi yapmışız, dal almışız. O ayrı konu. Bu gördüğünüz ağaç iki yaşında arkadaşlar. Bunlar hep iki yaşında. Bu da bakın iki yaşında. Göster bakayım Bahadır. Tepe kesimi yapılan yere göster. Evet bakın. Bahadır'ın gösterdiği yerden tepe kesimi yapmışız. Evet. Dal almışız ama bazı dallar meyveye durmuş. Maalesef cevizler kopartılmadığı için fidanlar şey fidanlar diyorum. Dallar büyüyememiş. Sıkıntı değil. Biz bunu üçüncü sene ben bunu kocaman ağaç yaparım. Hiçbir sıkıntı değil. Ama şimdi gel şuradan bir görüntü al Bahadır Bediran. Çok güzel bir görüntü yakaladık, gel. Güneş de vuruyor şimdi arkadan. Şu, şu ağaçlar çek bakayım. Arkadaşlar o, o gördüğünüz ağaçlar sadece iki yaşında. Belki inanmak zor olacak ama iki yaşında. Toprak bağı, bu toprak, bu bahçede çok süper bir toprak var. Onlar iki yaşında. Şunu al bakayım Bahadır, o şey Bediran'dakini. Bakın o gelişmediydi. Tekrar kesim yapmışız. O da bu sene üç metre. Seneye tepe kesimi yapıyoruz. Şunlar gibi ana dal alıyoruz. Evet. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Gelin.
Aslında bunda da bakın kıyamamışız. <laughs> Ağaç demek ki güçlüymüştü. Şuradan bir kesim yapmışız. Yani bir seksenden kesim yapmışız. Yani şu dalları görüyorsunuz. <laughs> Ama tabii bazı bazı dallar var aradan çıkacak. Az önce söylediğim olay bakın. Bediran şunu göster. Arkadaşlar şu şekilde ceviz yaptığı zaman, tamam mı? Bu cevizi ikincisine kıracaksınız. Bunu kırmadığınız zaman, tamam mı? Bu büyüyemez. Bunu kırmanız lazım. Dal büyütmek istiyorsanız cevize ikinci sene acımayacaksınız, kıracaksınız. Bu normal şartlarda ikinci sene bizim yaptığımız şekil bu diyebiliriz. Yani tüm bahçelerde bu biraz zayıf gelişmiş. Kabul ediyorum. Fidan belki biraz zayıf olabilir ama normalde mesela ikinci sene biz bu şekilde tek sürgün bırakıyoruz. Ama öbür sene ne yapıyoruz Bahadır?
iki kırktan kesin.
iki kırktan tepe kesimi yapıyoruz. Ana dal oluşturuyoruz. Bunu da şimdi seneye inşallah tepesini keseceğiz. Ana dal alacağız. Ama şundan mesela kesmişiz. Gel Bahadır göster. Mesela bunda kesmişiz tepe kesimi. Göster Bahadır. Nerede? Evet bakın görüyorsunuz şimdi. iki kırk, iki kırk gibi kesmişiz oradan. Kaç tane dal almışız? En az şunda on bir on iki tane ana dal var. Say bakalım Bahadır kaç tane ana dal var? Tabii biz bunların hepsini bırakmayacağız. Bahar ayında biraz ayıtlama yapacağız.
on üç tane.
on üç tane ana dal var. Bizim istediğimiz on bir tane bizim için ideal. Çıkacak dallar var. Şu anda ben görüyorum. Şu anda buna müdahale etmeyeceğiz. Ama mesela bahar ayında geldiğimiz zaman bir tane iki tane dal çıkaracağız. Örnek veriyorum. Şu dalın şuradan çıkması lazım. Gel göster Bediran şuradan ince ince noktadan. Şimdi şunu görüyorsunuz bakın. Şu dalın, şu dalın, şu dalın şuradan sıfır çıkması lazım. Niye? Burada yukarıda dalımız var. Burada da dalımız var. Biraz uzaktan çek Bediran şimdi net bir şekilde. Şimdi şu dal burada fazla. Mesela bunu buradan sıfır çıkarabilirsiniz. O şekilde budama yapabilirsiniz. Yani üst üste gelen dal olmayacak. En az mesafelerde yarım metre olması lazım. Ana dallar arasında en az en az yarım metre olması lazım. Her yöne bakan dalları ayarlayacaksınız. on bir ile dokuz arası ana dal bırakacaksınız. Ondan sonra da zaten ne yapıyoruz? Fazla ana dokuya dokunmuyoruz. Dokunduğunuz zaman her zaman söylüyorum. Budama yaptığınız zaman özellikle üç yaşından sonra, bakın bu ağaç bu sene iki yaşında. Gene söylüyorum, bu ağacımız iki yaşında. Buranın toprak yapısı biraz farklı. Maşallah ağaçlarımız güzel büyüdü. Şu gördüğünüz ağaç ikinci senesinde bu sene arkadaşlar. İkinci senesinde.
Bunu biz seneye ana dallarını oluşturduktan sonra zaten oluşmuş dallar. Biz dalı her türlü büyütebiliyoruz. Yani bitki beslemeyle büyütebiliyoruz. Bazıları yüzde elli yüzde yetmiş kesim yapıyor. Zaten bunu üç yaşından sonra sen bu ağaca yüzde elli yüzde yetmiş kesim başladığın zaman gene söylüyorum. Bundan ceviz alamazsınız. Bunu söyleyeyim. Alamazsınız. Ağacınız, ağacınız çok büyük olur. Evet kabul ediyorum. Çok büyük olur ama meyve dalına yatmaz. Veya meyve dalı oluşturmaz. Obur sürgün yapar. Zaten kestiğiniz zamanda da <clears throat> öbür sene geldiğiniz zaman birçok ana dalın haricinde obur dallar görürsünüz. Sert kesim yapıldığı için. Ama mesela biz şu, şu dal mesela diyelim ki bu sene kaç, kaç şey Bahadır mesela şöyle göster. yüz yirmi santim oluşmuş. Bak gösteriyor Bahadır. Şimdi yüz yirmi santim oluşmuş. Ben bunu seneye gelip de şuradan bunu keseceğim. Tepe yani büyüteceğim deyip şuradan kesim yaptığım zaman evet bu da büyüyecektir ama şuradan çıkan obur dallar olacak. Bu dalların bize hiçbir faydası yok. on bir tane ana dal düşünün bu dalın üzerinde. Her birinden böyle bir şekilde kessek öbür sene bir sürü dal çıkacak. Gene bizim başımıza bela. Gene bu da mı? Ama şu dalı bu vaziyette bıraktığımız zaman şu beğenmediğin dal, şu yüz yirmi santimlik dal sana havada karada sekiz tane dokuz tane meyve dalı yapar. Yapar. Tekrar uç kesiminden ne yapar? Güzel bir bitki besleme ele gelen sürgün atar. Bunu zannediyor ki millet işte uç kesim yapmadığın zaman ağaç büyümeyecek. Bu bitki besleme alakalı bir şey. Ama sen buna uç kesim yapmadığın sürece şu dal havada karada sana bunun küçük olduğunu aldanmayın. sekiz tane dokuz tane ana dal yapar. Şu dal bir buçuk metre olsaydı şu anda yani bir buçuk metreye yakın fazla yok. yüz yirmi santim genelde çoğu. Mesela bir buçuk metre olsaydı o, o dallarımız on dört on beş tane çok rahat ana şey meyve dalı yapıyor bu ağaçlarımız. Ve de o meyve dalları her sene katlamalı bir şekilde meyve dalı da kendi arasında çatal dal yapar. O çatal dallar da işte devamlı her sene size yedinci yaşına kadar katlamalı bir şekilde gider. Dün de öbür gün biz bir çentrası yaptık. yedi yaşındaydı. yirmi iki kilo ceviz aldık. Bakın kuru cevizden bahsediyor. Aslında o ağaç yirmi iki kilo falan değildi. Biz on üç gramdan hesapladık. Biraz ağacı, ağaca haksızlık oldu. Aslında o ağacın cevizleri on dört on beş gramdan aşağı değildi. Yani gene yirmi iki kilo aldık ama yirmi altı yirmi yedi zorlanmıştır. Çok rahat zorlanmıştır o ağaç. Biz on üç gramdan hesaplamıştık. İşte bunu bu kesimleri yapmadığınız zaman yani yedi yaşında diyoruz ya on beş kilo alırsınız ama bitki besleme iyi bileceksiniz. Günü gününe suyunu vereceksiniz. Günü gününe e, gübresini vereceksiniz. İlacını vereceksiniz. Bu da bir insan gibidir. Bakım ister. Bağışıklık sisteminin güçlü olması lazım. Bakarsan olur. Bakmazsan da maalesef olmaz. yedi yaşında on beş kiloyu bırak bir kilo ceviz göremezsin. Bu iş böyledir. Bakarsan olur yani. Bakmazsan da olmuyor yani. Devam edelim, gezelim. Evet. Yukarı doğru çıkalım şöyle. <clears throat> Şimdi bunlar gördükleriniz, bunlar iki yaşında bu gördükleriniz. Teke bırakılanlar var. Mesela teke bırakılanlar var. Onlar da inşallah bu sene şöyle söyleyeyim. Bu sene teke bıraktıklarımız bakın bu şekilde olması lazım. Bundan da seneye inşallah tepe kesim yapacağız. Üçüncü sene ana dal alacağız. Ama ana dal aldığımızda birçok dalımız oluştu. Var. Var yani. Yok değil, var. Örnek veriyorum, buyurun. Bu da mesela çok aşırı dal yapmış. Aşırı dal yaptığından dolayı da <laughs> yirmi tane var mı Bahadır? Fazla bilene. yirmi yirmi taneden fazla ana dal oluşturmuş. <laughs> Bu da çok fazla. Biz bunu bahar ayında geliriz. on ikiye on üçe indiririz. Güzel de bir ağacımız. Gayet de güzel oluşmuş. Şekli şemali güzel oluşmuş. Bunlar da o şekilde. Evet. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Şimdi Bedirhan şuradan da bir görüntü al. Şuradan da bir görüntü al. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz o ağaçlarımız, gene söylüyorum, iki yaşında. Sadece iki yaşında şu gördüklerimiz. Bunlar iki yaşında. Şimdi şu aşağı çekim yapmayacağım da Bedirhan karşıdan güneş vuruyor. Çıkarma. Şu, gel buraya. Şuradan istersen bir görüntü al. Şöyle aşağı doğru. Şuradan da bir görüntü al istersen. Şöyle aşağı doğru bir görüntü al arkadaşlar net bir şekilde görsün. Bu bahçemiz sadece iki yaşında arkadaşlar. Evet. Bugün de Ankara Ücret Köyü'ndeydik arkadaşlar. Bunda da tek tük ceviz yapanlar var. Ama ikinci senesinde biz ceviz tavsiye etmiyoruz. Üçüncü senesinde de ben fazla tavsiye etmiyorum. Dördüncü sene zaten verime bırakıyoruz. Yani ikinci, bir, iki, üç mümkün olduğu kadar ceviz bırakmayın derim. Dört yaşına kadar ceviz bırakmayın. Ama dört yaşında zaten ana hatlarını oluşturuyor. dokuz ile on bir arası ana dal alıyoruz. Dördüncü sene verime bırakıyoruz. Her zaman da bunu ben size söylüyorum. Şimdi ağaçları da görüyorsunuz. Bu biraz burada toprak burada çok güzel, onu söyleyeyim ben. Yani normalde bu iki yaşı, şu ağaca kimse iki yaş demez. Bu gördüğünüz ağaçlar iki yaşında. Bahar ayında ben buraya gelmiştim. Hatta tepe kesimi yapmıştım. Videolarda var. Yani bazıları belki diyecek hocam nasıl iki yaş? Bu ağaç iki yaşında arkadaşlar. Mart ayında biz Bahadır'la gelmiştik değil mi Bahadır? Bahadır da kendisi buradaydı zaten. Bahadır da yarısını Bahadır kesmişti. Yarısını ben kesmiştim.
Büyümeyenlerden tekrar sert kesim yapmıştık. Arkada da görüyorsunuz mesela o bu sene teke bırakılanlar var mesela. Onlar da inşallah sene üçüncü senesinde tepe kesim yapılacak. Ama böyle de büyüyenler vardı. Tepe kesimi yapıp daraldığımız ağaçlarımız da vardı. Yok değil, vardı yani. Ama dediğim gibi buranın toprak yapısı çok güçlü bir toprak yapısı var. Onu söyleyeyim. Şu gördüğünüz ağaç çoğu bahçede dört yaşında beş yaşında bakıyorum bu şekilde olmayan bahçeler var. Yani beş yaşında bu şekilde olmayan bahçeler var yani. Dedim ya, bu bakım, bitki besleme, gübreleme, ilaçlama, bunları yaptığınız takdirde bunları görürsünüz. Fazla da hedef büyütmeyin. Şöyle büyütmeyin derim. Yani biz gösteriyoruz, tamam iki yaşında diyoruz ama az önce anlattığım farklı olaylar var işte. Evet, bugün de Ankara Ücret Köyü'ndeydik. Ankara Ücret Köyü'nden herkese selamlar, saygılar.